Merhaba arkadaşlar herkese. Benim adım Yasemin Saatçi. Evet arkadaşlar, eğer beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar ben bugün sizlerle bir hava durumu sunmak istiyorum. Hem sizin de hoşunuza giderse. Evet arkadaşlar, bir takım benim uyarılar duydum ve ben de bu uyarıları anlatmak istiyorum size. Çünkü ona göre yapmanız gerekenler şeyler olacak çünkü ya dışarıya çıkacaksınız ya da çıkmayacaksınız. Bu havalarda biliyorsunuz ki dışarı zaten çıkılmaz böyle tip havalarda. O yüzden artık hangi illerde hangi ilçede oturduğunuzu bilmeden etmeden ben de benim uyarı yaptık. Yani kendimcesine işte şey yaptım. Tabii hava durumlarını dinleyen biriyim yani arada bir hava durumlarını da dinlediğim için benim uyarı şey yaptık. Evet arkadaşlar, şimdi uyarımızı ben bir lütfen bir şey yapayım, bir anlatayım yani. Şimdi arkadaşlar uyarıda şöyle diyorlar aslında. Hafta sonu kuzey ve batı kesimlerde rüzgar yine serin. Yani hafta sonu kuzey ve batı kesimlerde rüzgar yine serinlik veriyormuş. Ben de böyle duydum yani. O yüzden size bir anlattım artık hangi şehirlerde oturuyorsa. Şimdi arkadaşlar burada da bugün bir gökümüz var. Yani illerde zaten belirli yerlerde benim gökümüz var yine. Yağışlarımız kuvvetli, gök gürültüsü falan. Bunlara bir anlatmak yani isterim şimdi. Arkadaşlar bugün Samsun, Ordu, Giresun, Rize boyunca yağış kuvvetli. Artık hanginiz oralarda bir yerlerde oturuyorsa yani lütfen Samsunlular, Ordular, Giresunlar ve Rize'ler çok dikkatli olsunlar. Çünkü yağış kuvvetliymiş. Bu yüzden de dikkatli olun. Evet arkadaşlar, şimdi yarın. Yarın pazar. Şimdi pazar için de benim uyarı yapılmış. Onu da bir kısacası bir şöyle bir söyleyeyim. Pazar Balıkesir, Bursa, Afyon, Denizli, Muğla'da yağış var. Yani artık hangisi o illerde, o şehirlerde oturuyorsun, o pazar için çok dikkatli olsunlar. Çünkü böyle diyorlar ama aslında bak mesela bazen de kuvvetli gök gürültüsü var. Yağışlarımız bazen doluya kadar risk açıyor. Bir de üstü üstlük de biliyorsunuz yani bugünlerde hava değişimi, bir hava iklimi bir değişti yani benim tuhaflaştı. Ben de o yüzden de bir türlü onu anlayamıyorum. O yüzden de bazıları da taş gibi mesela yağıyor yağmurlarımız falan. O yüzden de bu normal bir şey. Uyarı burada bitti şimdi. Uyarımız burada yok artık. Asabi şimdi meseleyim artık geldim, olur mu? Hangi illerde oturuyorlarsa zaten onlar kendilerine dikkat etsinler. Ben anlattım. İsterseniz tekrar okumamı isterseniz bilmiyorum ama ben okudum. Öyle sürekli tekrar da okuyamam uyarıyı.
Evet arkadaşlar, 2 dakika bir işim çıktım. Daha sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, küçük bir işim de bitmiş yani oldu. Böylece yine sizlerle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, ne diyorduk en son? Uyarıyı okudum zaten. Artık uyarıya göre uyarsanız ben de hakikaten de sevineceğim. Yani çünkü sizin iyiliğiniz için bunları yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik bugün havaya. Bugün havamız acaba nasıl bir durumda? Bugün şu anda İstanbul'a bakıyorum ki İstanbul'da gördüğümde göre İstanbul'da gök gürültüsü sağanak yağış olarak gösteriyor. Kuvvetli sağanak yağış, gök gürültüsü falan birlikte. Hem de İstanbul 28 dereceymiş ama bugün eğer gerçekten olursa İstanbullular için söylüyorum ki bence çıkmayın. Böyle gök gürültüsü kuvvetli yaz sağanaklarımız hamle oldukları yani için birazcık daha bence İstanbul'dan dikkatli olsun. Hem de bir de sıcaklık da iyi bir derece. 28 yani aslında bu normal. Şimdi arkadaşlar gelelim Ankara'mıza. Ankara vay benim 30 derece demek. Çok bulutlu. Vallahi Ankara'dan şanslı. 30 derece ne güzel sıcacık bir şeydeler. Ama olsun, bizim olduğumuz yerlerde ne böyle. Sıcacık anlanıyorum, sımsıcak oluyor. Ama İzmir şu anda bayağı görünüyor. İzmir'e bakıyorum ki İzmir şu anda 33 derece ve çok bulutlu. Gerçekten çok yüksek bir sıcaklık yani. Rekorlar yüksek yani. Bursa'ya bakıyorum arkadaşlar. Bursa'da sıcaklık 30 derece ve çok bulutlu. Gerçekten inanamıyorum yani. Gerçekten Ankara'yla aynılar sıcaklıklarda. Ama Antalya bayağı arkadaşlar. İyi, Antalya'da gerçekten nasıl böyle dayanabilecekler? Antalya 34 derece ve çok bulutlu. Yanlış duymadınız. 34 derece Antalya. Edirne Allah'tan şehirlerin ama Edirne de yüksek değerlerde yine de. Edirne'nin sıcaklığı şu anda 32 derece ve çok bulutlu. Edirne diyorum. Kocaeli'ye bakıyorum. Kocaeli 29 derece ve gök gürültüsünün kuvvetli sağanak yağışlı arkadaşlar. Yani dediğim gibi kuvvetli yağ sağanaklarımız var yani normal şimdi tabii bunların böyle yağmasının ama zamanla geçecek hepsi. Bolu'ya bakıyorum. Bolu 25 derece ve çok bulutlu arkadaşlar. Yani gerçekten 25 derecede iyi yani Bolu'da siz gerçekten şanslısınız Bolu'da artık kim oturuyorsa. Samsun. Samsun 28 derece ve gök gürültüsülü kuvvetli sağanak yağışlı arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Yani bu yüzden bence Samsunlular oldukça dikkatli olsun. Kocaeli tarafları, İstanbul falan. Gerçekten onlar taraflardan, hatta Trabzon'da da var. Trabzon 28 derece, gök gürültüsü kuvvetli sağanak yağışlı arkadaşlar. Yani şu anda Trabzon'da bile varsa daha hiç düşünemiyorum.
Tamam, artık nerede nerede daha yağmur varsa. Muğla'ya bakıyorum, inanamıyorum. Allah'ım bu ne, olamaz. Ay Muğla'da dikkatli olması lazım. Gerçekten artık Muğla'da kesinlikle büyük bir sıcaklık dereceleri artık rekor kırmışlar iyice. Muğla 35 derece ve yakıcı güneşli. İnanabiliyor musunuz yani? Kanalıma metre bile kıpkırmızı bildiğin. Yakıcı güneşli arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Muğla 35 derece ve yakıcı güneşli. Ama Afyon'la onlardan ne iyi hafif. Afyon 30 derece ve çok bulutlu arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Afyon 30 derece ve çok bulutlu. Konya'ya gelelim arkadaşlar. Konya'mızda da 29 derece ve az bulutlu arkadaşlar. Yani hava orada çok güzel. Bayağı iyi derecelerde. 29 Konya'da. Evet, Sivas'a bakıyoruz. Sivas 26 derece ve çok bulutlu arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Adana! Ne? İnanamıyorum yani. Gerçekten Adana bayağı 36 derece ve yakıcı güneşli arkadaşlar. Böyle bir sıcaklık yani hayatta hiç görmedim ben. Ana! Sonra Gaziantep'e bakıyorum. Vallahi benim yutkunun kan boğazım bir tuhaflaştı. Gaziantep'te 36 derece ve yakıcı güneşli. İnanabiliyor musunuz? Adana'yla aynı şu anda. Dereceler en azından aynı Adana'yla. Evet arkadaşlar, Diyarbakır'a bakıyorum. 40 derece ve yakıcı güneşli. Vallahi inanamıyorum ya. Bundan duyunca benim için bir tuhaf. Yani Diyarbakırlılar nasıl dayanabiliyor bu kadar sıcaklığa ya? Ama Erzurum iyi yani yine, ama tabii ki Erzurumlar da dikkatli olsunlar. Erzurum 29 derece gök gürültüsülü kuvvetli sağanak yağışlı arkadaşlar. Yanlış duymadınız, aynı. 29 derece ve gök gürültüsünün kuvvetli sağanak yağışlı Erzurum. Evet arkadaşlar, Malatya'ya geldim. Malatya'da da sıcaklığımız 34 derece ve çok bulutlu arkadaşlar. Yani yanlış duymadınız. Şimdi geçelim son olaraktan Van'a. Vanlılar, evet Vanlılar. Van 30 derece ve çok bulutlu arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Van 30 derece ve çok bulutlu. Evet arkadaşlar, şimdi uyarılarımız bitti. Hepsi bitti ama illere göre hava durumu kaldı sadece. Evet arkadaşlar, şimdi bugün İstanbul'umuz, bugün ve yarın olduğu için onlara bir ne diyeceğiz bakalım. Benim şöyle bir diyelim. İllere göre hava durumumuzu söylüyorum. İstanbul hava rüzgarlı, kuvvetli yaz sağanakları var. Aynı dediğim gibi, ben orada da biraz önce demiştim. Ben İstanbul'da öyle söylentiler duyduğumda da için. O yüzden İstanbul'dan o yüzden dikkatli olmasım gerekiyor. Yani bugün bile şu anda gök gürültüsülü, kuvvetli sağanak yağışlı. Hem de 28 dereceydim. Aynı işte dediğim gibi. Yarın pazar değil mi? Şimdi burada da yarın içinde yazıyor zaten. Yarın Az bulutlu ama yağmurlu. 30 derece ama az bulutlu hem yağmurlu. Ne olur böyle şeyler. Sonuçta yaz sağanakları. İstanbullular o yüzden fazla endişelenmesin. Ankara pek fazla bir şey yok. Ankara sıcaklık ortalamada, yağış beklenmiyor. Yani yağış oldu mu hiç yok demektir. Cumartesi yani bugün çok bulutlu. 30 dereceymiş arkadaşlar. Bugün 30 derece ve çok bulutlu. Peki yarına bakıyorum şimdi. Yarın pazar. Yarın da 30 derece ve çok bulutlu. Yani cumartesi hem dereceler aynı. Bir de üstü üstüm çok bulutlular da aynı. Normal zaten. Yani demek ki orada yağış beklenmiyor ama belki az noktada yağış olabilir. Evet arkadaşlar, son olarak da illere göre hava durumumuz bu kadar çünkü İzmir'e geçiyorum arkadaşlar. İzmir'de de rüzgar hafta sonu kuvvetli ve serin. Yani şu anda rüzgar hafta sonu kuvvetliymiş ve serin veriyor yani. Rüzgar bayağı serin verecek arkadaşlar. Bugün cumartesi. Bugün de şöyle bir göz atıyorum ben şu anda. Bugün 33 derece ve gerçekten inanamazsınız ama rüzgarlı derken rüzgar bayağı kuvvetli şekilde. Hani bu yüzden ne bileyim deniz seferleri falan, bu normalde İzmir'in bazı deniz ilçeleri falan da var. O yüzden onlara karşı da dikkatli olması lazım. Hatta şu anda sıcaklıklar yüksek değerlerde. Tabii şuradan da pazara da bakıyorum ben ayrıca. 34 derece. Dediğim gibi annem yarın 34 derece, bugün 33 ama yarın 34 derece ve şu anda dediğim gibi sıcaklıklar rekor kırıyor. Ama rüzgarlarımız, yani kuvvetli rüzgarlarımız hala var yani. İzmirliler gerçekten çok dikkatli olsun. Yani özellikle deniz seferleri için artık kimden denize gidip de artık orada balıklar falan tutan eden varsa onlara karşı dikkatli olalım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Hava durumumuzu da burada sunmuş bulunuyorum arkadaşlar. Unutmayın artık hangi illerde yaşıyorsunuz. Yani ona göre de artık illere göre de dikkatli olmaya çalışalım. Zaten mevsim normallerinde, değerlerinde şeylerde hep düşük sıcaklıklar olmayacak, yani yüksek olacak ama bu kuvvetli yaz sağanaklarımız yanlanabilir. Bu normal yani. Ben bunun için kıskanmıyorum da. O yüzden de herkes dikkatli olsun bence. Ne olur ne olmaz. Bazen dolu da yağabilir. Evet arkadaşlar, gerçekten görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Sizi öpüyorum. Bay bay.